Evet. Brawl Stars'a geri döndüm. Bir selam verelim dedim. Arkadaşlar, Brawl Stars'a döndüm. Dönmediğimi sanmıştınız. En son altı ay falan önce çektim. Bayağı bir güncelleme gelmiş. Ben hesabımı hemen kısa bir süreliğine abime vermiştim. altı ay geçmiş. Ciddiyim. Abim de bence kupa kasmış ve biraz e, karakter çıkartmış işte. Çıkartmış destansı falan. Buradan hemen e, bir şey bakalım. Aa, sokak ninjası Tara yokmuş. Her neyse, ben görev tamamlayacağım. Bu aralarda biraz hasta olabilirim. Her neyse, biz bunu oynayalım. Biraz pro oynasalar baya bir güzel olacak. Ve kuşum uçuyor. Kuşumun adı bu arada Mavi şu an. Oyunun sesini kısmam lazım biraz, yoksa benim sesimi duyamazsınız. Ayarları yapacağım. Ee, kapalı. Ee, tamam. Yok, ses efekti olsun. Heh. Giriyoruz maça. Ee, şehrin canı dokuz ve boss'un cidden buradan ben ne seçsem anlamadım. Edgar, evet, olur, bence olur. Bence Edgar burada güzel gider çünkü hem canı azalır ama hem mermisi çok hızlı doluyor hem de vur, kaşkı olan ikili ikili vuruyor. yedi yüz falan vuruyor altı seviye olduğu için altı yüz yetmiş beş vuruyor. Hem canım çoğalıyor böyle. Bana ikili vurduğu için daha çok canı azalıyor.
Sanırım bu maçı da kaybedeceğiz. Evet, ateş et. Var ya, kaybettik bence ya. Of. Kaybettik aynen. Boşuna vurduk. Kaybettik. Aynen dediğim gibi doğru karakteri seçmezseniz kaybedersiniz. Bir zamanlar çok ünlüydü. Ve buradan bunu seçtik. En ünlü. Sanırım biraz zor olacak. Aa, senin canını çoğaltayım aynen. Ee, canını her yüzde otuz otuz arttırıyor. Çoğalt bak. Ee, canını yenilemiyor da şey yapıyor işte. Ee, can barı şey e, maksimum canını yüzde otuzar otuzar çoğalttığı için bence en ünlü karakter bu olmalı. En güzel karakter zaten bu bence. Bir zamanlar şeyliydi. Ama bir zamanlar. Olamaz lan lan. Hayır. Kutu geldi. Onu açalım. <laughs> Görüşürüz.